Merhaba, Ebru Taşpınar, özel eğitim öğretmeniyim. Disleksi alanında çalışıyorum uzun yıllardır. Disleksi nedir? Nasıl anlaşılır? Disleksi aslında bilinen adıyla özgül öğrenme güçlüğü. Normal ya da normal üzeri zekaya sahip olmalarına rağmen dinleme, anlama, kendini ifade etme, okuma yazma, matematik bu gibi becerilerde öğrenme güçlüğüyle karşılaşmaktayız. Disleksi aslında herhangi bir zeka problemi değil, öğrenme güçlüğüne bağlı. Yani genetik faktörler olabilir, beynin işlevsel ya da yapısal farklılığından kaynaklanabilir. Disleksi özgül öğrenme güçlüğünü üç ana alt başlık altında toplayabiliriz. Bunlar nedir? Okuma ile ilgili olan e, disleksi, yazma ile ilgili olan disgrafi, matematik e, öğrenme güçlüğüyle ilgili olan da diskalkülü şeklinde üç ana alt başlıkta toplayabiliriz. Disleksi nasıl anlaşılır? Aslında okul öncesi dönemde fark edebilirsek çok daha iyi ilerleyebiliyoruz. Okul öncesi dönemde çocukların kendini ifade edememesi, kelimeleri telaffuz etmekte zorlanmaları, kavram öğrenmelerinde güçlük yaşamaları. Aslında burada bize düşen çok büyük görevler var aileler ve öğretmenler olarak. O dönemde fark ettiğimizde aslında çok daha başarılı olabiliyoruz. Oldu ki fark etmedik. Asıl sorun zaten ilk öğretime başladığımız zaman ortaya çıkıyor. Okuma yazma öğrenmede güçlük, matematik öğrenmede, sayıları, kavramları öğrenmede güçlük yaşayabiliyoruz. Bunları fark ettiğimizde de erken tanı, erken müdahale ve uygun eğitim programlarıyla çocuklarımızda gayet başarılı ilerleme sağlayabiliyoruz. Bu durumu fark ettiğimiz anda öncelikle bir çocuk psikiyatrisine gidip bunu tanısını ayırt etmemiz lazım. Çocukta görme kaybı olabilir, işitmeyle ilgili sıkıntı yaşanabilir, zihinsel anlamda bir sıkıntı varsa bunları ayırt edip ona uygun testler uyguladıktan sonra disleksi tanısı konduğunda uygun eğitim programı uygulayan kurumlara başvurulmalıdır.